Selam ve sevgiyle sevgili dostlar. Bugün sizlerle e, bahçe düzeni yapacağız. Bahçemizi gördüğünüz gibi otlar bastı. Otlarını temizleyip sebze dikmek için e, kanallar açacağız. Damla sulama sistemi borularımızı çekeceğiz. Bahçemizi hazırlayacağız hep beraber inşallah. Evet. Biraz yorucu ama en zor kısmını hallettik. Çünkü burada tohum dikmiştik. Tohumların üzerine açtık ama tabii tohumların üzerine daha önce gördüğünüz gibi büyük otlar çıktığı için tohumlar şey olmadı. Filizlenemedi. Biraz domates çıktı. Artık dışarıdan filiz alıp dikeceğiz. Bahçeyi ilk önce bir düzenlemesini bitirelim. Şimdi bunları iyice attıktan sonra sebze dikeceğimiz kanallar oluşturacağız. Evet, otları temizledik. Çapayla taşlarını üzerinden geçtik. Biz bahçeyi bellemiştik. Tekrar bellemeyeceğiz. Geçen seneki damla sulamamızın kılavuz borusunu çektik. Bu bizim ana borumuz olacak. Şimdi bahçenin tamamını çapalamaya, bellemeye gerek yok. Biz buradan e, ana borudan vereceğimiz boruların hizasından sebzeleri dikmek için kanallar açacağız. Sadece o bölgeyi çapalayıp sebzeleri dikebilmek için kendimize aşağıya kadar bir kanal oluşturacağız. Evet. Bu şekilde kanal, çapayla kanal oluşturuyoruz. Taşları alıyoruz. Daha sonra borularımızı bu kanal boyu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi koyunların da çıngır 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 sesleri geliyor.
Merhaba.
Hı hı.
Bunlar yağ gibi oldu. Bunlar yağ gibi oldu, baksana.
Fidanları dikmenin en kolay yolu böyle bir sopayla şöyle fazla derin olmayacak şekilde delikler deliyoruz.
Ocaklarımızı açtık. Delik eğer genişse biraz toprak atın içerisine, sonra şuraya kadar en fazla gömeceğiz. Bitkimizi, sebzemizi atıyoruz ve dibini iyice bastırıyoruz. Bu şekilde bütün hepsini böyle dikiyoruz. İyice bastırın ki havalıp da çürüme yapmazsın. Daha sonra can suyunu verince hepsi tutmuş olacak. Evet, hobi bahçemiz hazır. Sebzelerimizi diktik. Sulama sistemi için borularımızı çektik. Ee, biraz yamukluklar var ama yapacak bir şey yok. Şimdi sistemi çalıştırarak sulamayı başlatacağız. Bu kenarda gördüğünüz büyük fidanlar, bunlar baklalar. Onlar daha önceden çıktı, güzel olmaya başladı, çiçekleri açtı. Bakalım. Evet, baklalarımız olmaya başladı. Evet, sulama başlıyor. Şimdi memelerin ayarını yapacağız. Bazıları tam çıkıyor, bazıları az çıkıyor. Onların şu şekilde ayarını yapacağız. Bunları açıp kapatabiliyoruz. Sıktıkça azalıyor. Bollaştıkça daha çok su akıyor. O şekilde hepsini ayarlamasını yapacağız şimdi. İlk sırada domatesler, sonra biber, patlıcan, bunları badem. Burada ufak bir yerimiz vardı. Buraya da domates ve biber, kızartmalık biber diktik. Sulama sistemimiz sabah altı buçuğa ve akşam altı buçuğa ayarlı. Yani on iki saatte bir çalışıyor. on dakika sulaması yeterli. Fiskelerin ayarlarından ayarları yaptık. Damla sulama sisteminin videosunu daha önce çekmiştik. Linkini atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, bir bahçe videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.